Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastaneden aldıklarınızı aratmayacak kat kat çıtır çıtır bir şöbiyet tarifi paylaşacağım. Şerbetli bir tatlı olmasına rağmen gerçekten çok hafif olan tatlımızın yapılışına dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle tatlının şerbeti için uygun bir tencereye 2 su bardağı toz şeker ve 2,5 su bardağı suyu alıp karıştırarak kaynamaya bırakalım. 5 dakika kadar kaynayan şerbete 1 tatlı kaşığı kadar limon suyunu ekleyelim. 15 dakika daha kısık ateşte kaynattıktan sonra altını kapatarak soğumaya bırakalım. Şöbiyetin içindeki kaymak için yine uygun bir tencereye 1 su bardağı süt ve 2,5 yemek kaşığı irmiği alalım. Karıştırarak pişirmeye başlayalım. Koyulaşıp kaynamaya başladığında bir paket vanilyayı ekleyip karıştırmaya devam edelim. Muhallebimiz hızlıca koyulaşacaktır. Ocaktan aldıktan sonra kıvamı daha da yoğunlaşacak. Bu yüzden muhallebi kıvam alınca çok bekletmeden ocaktan alalım. Hazır baklava yufkalarına sürmek için yaklaşık 150 gram tereyağını uygun bir tavada eritelim. Erime sırasında tereyağının üzerinde oluşan köpükleri bir kaşıkla temizleyebilirsiniz. Şimdi şöbiyetlerimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Tezgaha serdiğimiz baklavalık yufkalarımızın üzerine her yerine gelecek şekilde eritilmiş tereyağından sürelim. Üstüne diğer baklavalık yufkayı yerleştirip yine aynı şekilde tereyağı sürelim. Bu şekilde kat kat baklavalık yufkalarımızı sıralamaya devam edelim. Bu tarifimizde toplamda 15 kat baklava yufkası kullanmış olacağız. Dikkat edelim, son katı yerleştirdikten sonra üzerine tereyağı sürmüyoruz. Şimdi bir bıçakla yavaş yavaş yufkalarımızı kareler halinde keselim. Bu aşamada şöbiyetlerinizin hangi boyutta olmasını istiyorsanız o büyüklükte kareler kesebilirsiniz. Ben yufkaları toplamda 20 adet şöbiyet elde edecek şekilde karelere kestim. Kısa kenarını 4, uzun kenarını 5 parçaya böldüm. Siz istediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Kestiğimiz karelerin hepsinin ortasına birer kaşık olacak şekilde hazırladığımız irmikli kaymaktan yerleştirelim. Son olarak kaymakların üzerine varsa birer tutam toz fıstık serpelim. Bir köşeden diğer köşeye üçgen şeklinde yufkalarımızı kapatalım. Bu tarifte kullandığınız baklava yufkasının tazeliği çok önemli. Bazı yufkalar kolaylıkla yırtılıyor, şekillendirmesi zor olabiliyor. Bu yüzden güvendiğiniz iyi bir baklava yufkasını tercih etmenizde fayda var. Tüm yufkaları kapattıktan sonra fırın tepsimize dizmeye başlayalım. Pişerken şöbiyetlerin katları kabarıp yufkalar açılacağı için gördüğünüz gibi bir şöbiyetin ucu diğerinin hafifçe altında kalacak şekilde dizerseniz ilk etapta pişerken açılmayacaklardır.
Yerleştirdiğimiz tatlıların üzerine kalan tereyağından bolca sürelim. Tereyağı tatlıların kat kat kabararak açılmaları ve kızarmaları için önemli. Şöbiyetlerimizi önceden ısıttığımız 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika kadar pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda üzerleri güzelce kızaran tatlılarımızı fırından alalım. Bu arada benim uyguladığım bir yöntemden sizlere bahsedeyim. Şöbiyetler pişerken ilk etapta üstleri açılmasın diye birbirinin altına gelecek şekilde yerleştirdik. Fakat bir 15 dakika sonra hafif kıtırlaşmaya başladıklarında birbirlerinden ayırarak tepsiye dağıtıyorum. Böylelikle uçlarının da eşit bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Tatlılarımızı fırından aldıktan sonra şerbetlerini daha iyi çekmeleri için daha küçük ve derin bir tepsiye aktaralım. Hazırladığımız soğuk şerbeti tatlıların üzerine gezdirelim. Şerbetini çok hızlı çekiyor. Yaklaşık 5-10 dakika içerisinde şerbeti tamamen çekmiş olacaktır. Şerbetini tamamen çeken ve dinlenen tatlıların üzerine toz antep fıstığı ile süsleyerek servis edebilirsiniz. Dışı çıtır çıtır, içinde kaymağı ve fıstığı ile harika bir tatlı. Gördüğünüz gibi yapılışı da son derece kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir tatlı tarifi. Verdiğim ölçülerle tam olarak 20 tane, yani bir tepsi şöbiyet elde edebilirsiniz. Sizlere tatlının içini, çıtırlığını da daha yakından göstermek istiyorum. Tarifi denerseniz özellikle fotoğraflarınızı ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.